Selamünaleyküm hocam. Hayırlı akşamlar.
Ve aleykümselam.
Hocam Bursa'da dörde otuz altı geçe sabah ezanı okunuyor. E, teheccüd namazını saat kaça kadar kılabiliriz demiş.
Teheccüd sabah yani imsağa kadar kılınır. İmsağa kadar. Yani imsaktan evvel bitirme. Yani dört otuz beşte evet, teheccüdü bitirmek lazım. Hatta bu hassas bir soru. Şimdi arkadaşımız yani bu soruda e, ilmi bir meseleler var. Fıkıh kitaplarında da çok uzun ayrıntılar var. O konu gelmişken onu da paylaşayım. Sabah namazı vakti öyle bir vakit ki sabah namazı işte diyelim dört otuz beş, bugün dört otuz beş. dört otuz beşten sonra mesela bir insan namaza sabah namazı, e, teheccüd, gece namazını kıldı. Kılarken birinci rekatı efendim dört otuz dörtte efendim namazı dört otuz beş, dört otuz altı, dört otuz yedi orada efendim gece bahsettiğimiz bu nafile teheccüd namazını bitirdi. Ulema diyor ki bu namaz sabah namazının sünneti yerine geçer diyor. Bu şu, şu demektir. Bu imsak olduktan sonra sabah namazının sünnetinden başka hiçbir nafile kılınmaz. Bu mesele ciddi bir meseledir. Yani sabah namazı vakti girince ezan demiyorum bakın bir de onu karıştırmayalım. Ramazan-ı Şerif'te ezanlar imsakta otur, okunuyordu. Ama şimdi <clears throat> imsaktan sonraya bırakıldı. Yani imsakta okunmuyor. Onun için millet sabah yani ezana kadar yiyecek olursa yarım saat efendim yemek yemiş olur. O oruç olmayacaktır. Kaza maza hiçbir şey olmaz. Onun için ezana değil imsağa bakmak lazım. Nerede olursa olsun. Yani kişi nereden dinliyorsa yurt içi, yurt dışı her, her taraftan Allah hepinize hayırlı ömürler versin. Şimdi buradaki meseleye dikkat etmek lazım. Sabah imsaktan sonra efendim nafile kılınmaz. Ola ki teheccüd vesaire kılınacak olursa efendim bu kılınan otomatikmen sabah namazının sünneti yerine geçerli olacaktır. E, kaza namazı onu konuştuk. Üç vakit. Güneş doğarken yarım saat. Güneş tepede öğleyin namazını yarım saat. Akşam, efendim, akşam namazını yarım saat. O, o vakitlerde kaza kılınmaz. Onun dışında her zaman kaza kılınır. Kaza namazlarında genişlik var. Ama sabah namazında da böyle bir mesele var. Efendim imsaktan sonra hiçbir nafile kılınmayacaktır. Onun için arkadaşımızın sorusunda cevabı noktalansın. Yani biz teheccüdü imsağa kadar bitirip selamını vermemiz gerekiyor. Peki.